Bu videoda Kıbrıs'ın en başarılı bilardocusu Mustafa Alnar'la bilardo kapışması yapıyoruz. Yapacağımız 4 challenge'dan sonra maç yapıp Mustafa'yı yenmeye çalışacağım. Mustafa'yla aramızdaki fark onun U23 Avrupa şampiyonu, Büyükler Avrupa üçüncüsü ve 3 sene üst üste Avrupa Gençler ikincisi olması. Ama videoda ben de kendimi kanıtladığımı düşünürüm. Birazdan siz de onu göreceksiniz. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz artık challenge'lara geçelim.
Falso atışıyla başlayalım.
Falso.
Aynen.
Tamam.
Buradan beyazı döndürerek dördün arkasından 8 atma.
Hı hı. Buradan döndürerek beyazın arkasını.
Aynen 8 yani zaten topu görmez direkt.
Hı hı.
Buradan falsosuyla atalım.
Hiçbir şey söyleme. Ben kendi kafama göre buraya bir tane.
Tamam.
Köyde olsa mesela şu bilardo oynarım.
Hı hı.
Ben buna nasıl vururum? Direkt buradan vururum mesela.
Ya vurabilir. <laughs> Bu tebeşirciyi kullanmak onun için.
Yalnız Kazım bir şeyim var ayağımı <laughs> demince vurdum ayağım çıktı.
<laughs> İşte onun için bak mesela
Bir dakikacık.
fena değil.
Yani en azından topu tutturduk Kazım.
Sağ üstüne bu yanısına dik açıdan direkt bu şekilde dördün hemen yanından döndür.
Hı hı.
İyiydi ya. <laughs> Bak olur.
Olur be. En büyük turnuva nedir? Nedir hedefin nedir mesela bu işte?
Dünya şampiyonası.
Sen katıldın mı hiç ya da katılacak mısın ya da var mı?
İki defa katıldım.
Katıldın.
Hı hı. Hatta gençlerde de kanda üçüncü oldum dünya şampiyonu.
Dünya şampiyonasında.
Aynen.
Şu an büyüklerdesin.
Şu an büyüklerdeyim. Geçen sene 33. oldum. Turnuvada şey yendim.
Vallahi.
George Fedor diye bir adamı dünyanın şu an bir numarası.
Evet, evet. Aynen.
Arka tarafa yendim.
Yendin.
Arka tarafa geçti o. Yani şeydi, çift elemedi.
Hı hı. Hı hı.
Kaybedenler tarafından çıktı. Turnuvayı kazandı. Bunu atacağım.
Hı hı.
Top dantel çizip diğerine gidecek.
Birinci challenge'ı Mustafa'nın yardımlarıyla kolay bir şekilde geçtim. Sıra geldi ikinci challenge'a. İkinci challenge gerçekten çok zordu ve yapamadım. Dur be, şu hiç şimdi söylemesen bana. Direkt ben tek de atayım onu.
Tamam.
En azından koy şeyi yerini.
Koy.
Bu doğru yerdedir.
Bana direkt ben tek de atayım.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Fena gitmem bu arada ama.
Kazım vallahi be, yani yok be, olacak gibi değil galiba.
Testi.
Bu arada izleyenler de yani öyle videodan göründüğü gibi değil. Eğer yapabilirim diyen varsa yazsın yorumlara. Alacağım yani bizzat geleyim buraya da yapsın <laughs> göreyim kendini yapabilirse. Ben gerçekten daha kolay zannettiydim ha.
Topa daha darbeli vurman lazım ki buradan o gücü alıp döndürebilesin bunu.
Daha darbeli dediğim sert yani böyle.
Sert.
Yap Kazım yap geç.
Bunu mesela şey falan yaparlar.
Diğer challenge'a ben bunu yapamayacağım ya. Birinci challenge'ı başarıyla yaptıktan sonra ikinci challenge'ı maalesef çok fazla denememe rağmen yapamadım. Sıra geldi üçüncü challenge'a. Üçüncü challenge Mustafa'nın turnuvalarda çok kullandığı jump vuruşu. Üçüncü challenge'a geçmeden önce Mustafa'ya hangi ülke adına yarıştığını sordum. En önemli sorudur abi.
Şöyle resmi şampiyonalarda KKTC olarak yarışırım. İşte Avrupa şampiyonası, dünya şampiyonası olsun.
Vallahi. Direkt KKTC yani.
Aynen. Çünkü şey yok, direkt ülke olarak.
KKTC'yi kulüp olarak mı gösterin yoksa ülke olarak mı?
Çünkü şey burada normalde herkes topun altına vurur ve beşin üstünden sıçratmayı dener ama bu fauldür yani.
Süper. Hı hı. Altına vurmaktır faul.
Aynen. Burada topun tam ortasına dik açıdan vurup üstünden sıçradım. Yapayım örnek.
Göstereyim. Kim? Tam bu duruş da bilardocu duruşu değildir değil.
Değil değil ama evet ama yani şimdi değiştirebileceğim bir şey değil.
Sen çünkü vururken böyle şey yatınla vur. Olur bu evet. Evet. Bunu asla değiştirmem.
Biraz daha yükseltirsen olacak zaten.
Kazım tabii ya. Ve sıradaki challenge'ımız 6 tane delik ağzındaki topu en az kaç vuruşta atabilirik? Bu challenge'a geçmeden önce sizden ricam kanala abone olup videoyu beğenin. 3'te 7 tane top attım. <laughs> Evet.
6'da. 7 <laughs> hatta doğru beyaz da.
Beyazı da 7. Şimdi iki vuruşta Ahmet Yalçın imzasını atsın buralara. Laf azanlığımı yapıp istekayı kontrol ettikten sonra ben de vuruşlarıma başladım.
O da oturur.
Çetem der bana patron, manitalar genel.
<laughs> Şeytandan atmayın zaten.
<laughs> Bu ince bir vuruştu. Yoksa onlar basitleri.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor.
Anladın? Ve beyazı atmadığım için ben kazandım. Kendine de güvenen gerçekten varsa yazsın yorumlara da kapışacak oynanır. İddiaya da girerim her şeyine. Ve son challenge'ı çok kötü yaptıktan sonra sıra geldi Mustafa'nın da çok fazla şaşıracağı maça.
Başarılar kardeşim.
Ve videonun başından beridir merak ettiğim istekasının kaç para olduğunu Mustafa'ya sordum.
Yani ortalama 1000'den 2000 arasıdır dolar. Bu 3500 dolar falandır.
3500 dolar.
Aynen.
Nedir Kazım mesela? 3500 dolarlık ne var mesela burada?
Özel ağaçtır. İşlemeleri, işte zaten şaft aynıdır yani onunla bu aynıdır.
Vuruşta herhangi bir şey değişmez.
Güç farkı var. Ama çok absürt, abartı bir şey değil. Masa zaten
Kazım ben geçen gün şeye gittim. Adını vermeyeyim bir bara. Saatlik dediler bize 370 TL de bağlı geldi de kaçtık oynamadık.
ya yani 370 lira pahalıdır aslında.
Bağlı Kazım 370 TL veren de bir saat bilardo oynayayım.
Çünkü ta
Daha iyi gideyim dışarıda başka bir şey oynayayım.
Girdi bir tane ha.
Beyaz girdi, sıra sende.
Şey mesela rakip vururken viski falan içersiniz.
Yok ya, alkol yasaktır.
Sanki bu alkol yasaktır. Ben nereden viski geldi bana? Ben hangilerini atıyorum?
Fark etmez. Oyun hala daha açıktır. Sen istediğini atabilin.
Ha, ben istediğimi atabilirim.
Ama mesela söyleyeyim sana kuralı. Şu an ilk atıştır ya.
Hı hı.
Açılışta girdiğinde bunun gerisinde vurun ileriye doğru.
Aa tamam. Benimdir o şeyler sadece.
Aynen.
Ben bu maçı alacağım.
Parçalar senin. Uzatma var.
Bırak böyle, ben bunu hallederim ya. Bizim izle.
Bu arada pozisyon versene iyiydi ya.
Bütün olanaklar benim kazanmamı ister. Girme. Bak buna da vurayım diye orada yakın bıraktım.
Yaşa.
Kazım.
Çözdün ama ha.
Az izlemedik videolarını. <laughs> Ne oluyor bayağı? Oha!
Kandırıldım galiba.
Kadın bunu da atıyorum. Vallahi bak dur, şu anda havadayım ha. 3 Mart Türkiye şampiyonu bir sene sonra. Şimdi siyahı da attım mıydı olay biter. Şimdi siyahı da attım mıydı olay biter. Kardeşim videoyu durdurdum çünkü kanala abone olup videoyu beğenmen lazım. Bize destek çıkman lazım ki biz daha fazla böyle videolar çekelim. Bu arada siyahı attım.
Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum.
<laughs>
Beyaz girdi diye kaybettim be.
Başaramadık abi.
Gerçekten uluslararası başarılara imza atmış milli bir bilardocuya karşı sadece beyaz topu attığım için kaybettim. Bunun üstüne Mustafa bir maç daha yapalım dedi. Ben de ona bu sefer beyaz topu atmayacağım ve seni yeneceğim diyerek gerçekten buna inanarak kabul ettim.
Bak ona mesela 6 da orada. Biraz daha sert vursan 6 girer.
Gireceğiydi be hayvan vallahi ya. Gidiyor. <laughs> Oyun gidiyor. <laughs> Turnuvalarda mesela çok sessizdir değil ortam.
Ya.
Kimse konuşmaz, satranç maçı gibi.
İşte set sonlarında alkış sadece. Set arasında konuşulmaması lazım.
Kan çok gergin be. Düşün hiç konuşmaya oturun böyle.
Gergin zaten. Mesela alkışlama falan genelde belli bir yerden sonra atıyorum çok güzel top attın, alkış olur.
Maç bitince.
Ama genelde yapılan hareket budur. Mesela alkış.
Susun.
Yok, bu alkış demektir bilardoda.
Böyle?
Aynen.
Vallahi.
Aynen.
Bu ne be ya? Biz gidelim maça ana avrat sonra bilmem ne. <laughs>
Belli bir şey yoktur yani. Tamam. Onu da kaçırdık.
Evet. Ben mesela bazen şey olur.
Yani.
Mesela böyle geri kaldığımda atabileceğim basit top olduğunda hızlı vururum ki belki denk gelir de bir tane daha girer. Anladın?
Yani.
Onu da ben sana söyleyeyim de turnuvalarda kullan. <laughs> Taktik olsun. <laughs> Cidden attım be. Vallahi attım ha.
Neler neler.
Yani atabileceğimi bilmezdim ama. Yani düşünmezdim ama. Kadın çözdü mü ben bu işi? Vallahi girer yani ha. Şimdi başka dele girerse oyun biter. Yani çok güzel yerde durdu ha.
Yok, sıra bana geçer. Evet.
Çok iyisin be şey Salih. En azından girmese bile işimize yaradı.
Ben şimdi buraya atacağım kırmızıyı.
Tamam. Yapma be. Beyaz da gir. Aha tamam. En azından şey siyahı atamayacak en azından şimdi.
Girmese daha iyi olurdu. Acaba? Gene o deliğe atayım.
Tamam. Hadi belki beyaz da girer de kazanır. Ha, şimdi siyah nasıl sokulur?
<laughs>
Yapma be. Girmeyecek zaten sağa sola döndü. Zaten adamların giyiminden bellidir. Şey. Direkt easy. <laughs> Kazın.
İyi denedin ama ya.
Olmadı be. 2-0 yendin kazın ama birinciyi ben aldım yani gibi.
Evet. <laughs> Benim yani beklediğimden iyi oynadım.
1.5-0. Vallahi.
Evet.
Kazın
İlk oyun zaten çok aradım. Ne oluyor dedim. Bir fırsat verdim.
ben en son ne zaman oynadım? Belki daha
Yok ya, yeme bizi. Gelmeden antrenman yaptın galiba. <laughs>
yemin ederim hiç kazın nerede yapacağım? Bizim köyde bilardo yok ki.
Şaka yaparım ya.
Bilardoyu en son kazın büyük ihtimal 6 ay önce falan. Ve ikinci maçı çok rahat Mustafa yendikten sonra ona bu işe nasıl başladığını, kaç yaşında başladığını sordum.
9 yaşında başladım. Tamamen şans eseri başladım. Antrenörümüz var hala Mehmet Hoca, Mehmet Şanlısoy.
Tamam.
O Magem açıldıydı, kurs vermeye başladı.
Hı hı.
Benim de kuzenim başladı.
Senden önce?
Aynen benden önce.
Vallahi. Evet.
O gidecekti, onun antrenmanı vardı. Benim ailem de geçecekti güneye.
Hı hı.
Yeğenim de unuttu o şu şey var, antrenmanı var. Gel bana dedi.
Evet.
Tamam dedim, gittim. Ben yeğenimdeyken aradı antrenörü. Neredesin, kurs var.
Evet.
Onun yanında mecbur gittim. Beğendim, o günden sonra da hiç bırakmadım.
Ha, öyle yani mecburiyen yanlış vallahi.
Aynen öyle.
Bak o gün mesela unutmayaydı antrenman olduğunda sen gitmeyeydin kendine.
Aynen öyle. Belki de. Aynen.
Vallahi o süper be. Yeğenin senin kadar başarılı oldu mu?
Yok. O bıraktı. <laughs>
<laughs> Yeğenime. <laughs> Kardeşim izlersen. <laughs> İyi de getirdin adamı da <laughs> sen bıraktın.
Ama o dönemlerde en iyimiz oydu. Aynen.
Vallahi tabii ya, adam eskiydi aynen.
Sonradan.
Ve videonun sonuna geldik. Umarım çok eğlendiniz. Videoyu beğenip kanala abone olarak ve yorum yaparak bize ciddi anlamda destek çıkabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.